Sil baştan, kendini yeniden güncelle. Bazı harabeler vardır, sanattır, hanedardır. Hiçbir sultan giremez. İçinde humanist yaşar. Bazı saraylar vardır, sultandır, hükümdardır. Hiçbir insan giremez. İçinde zulümkar yaşar. Kendini yeniden güncelle. O kadar çok bilim adamı yetiştirdik ki cennet gibi dünyamıza pembe rüyalarımızı katarak nükleer silahlarla cehenneme çevirdik. Yazıklar olsun ki barış içinde sınırsız birlikteliğimizi sağlayamadık. O kadar çok şey öğrendik ki bütün öğrendiklerimizi vahşi kapitalizm zindanlarında veya kirli savaşlarına kurban ettik. Canımızı, malımızı, kanımızı bir hiç uğruna yitirdik. Can damarı yiğit evlatlarımızı da. O kadar çok yüksek binalar yaptık ki göğü deler gibi büyük evlerimiz oldu. Aileleri küçülterek, doğayı alçakça katlederek adına da modernize deyip panoramamızı küçülttük. Geniş otobanlar yaptık. Savaşlarda kullanmak için zeytin dalını keserek barışa bir adım katkı sunmadık. O kadar çok gelişti ki tıp, geliştikçe hastalıklardan kurtulamadık. Kimi zehirleterek sermayelerine sermaye katıp katletti. Kimi de savaş sektöründe kimyasal silah gibi kullanarak masum insanlarımızı katletti. Ne şifa bulduk ne de gözyaşlarımız dindi. Kimine şehit, kimine de terörist dendi. Katil kapitalizm düzeninde. O kadar çok sevdiler ki bizi, sermayelerine daha çok sermaye katmak için, kimi sahiplendi savaşlarda ön saflarda kullanmak için, kimi de değerini yitirmiş, böl, parçala, yönet, ırkçılık ve şovenizm adı altında kullanmaya halen devam etmektedir. Yazıklar olsun. Bir tarafta 7 milyarder sermaye ve yalakaları, diğer tarafta ise 7 milyar insan ötekileştirilerek kullanılıp yönetilmektedir. Yazıklar olsun. Şahpir.
Şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık.